Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşe kaldığımız yerden on dördüncü bölümle devam ediyoruz tahminimce. Unuttum bölümleri oğlum. on dört tahminim olması gerek. Bakalım bu bölüm ne olacak? Yani başımıza neler gelecek? Hiçbir fikrim yok. otuz dakika akacağız. Yani bundan sonra G T A beş videoları otuz dakika, en fazla kırk dakika olacak. Yani elli elli bir saat falan sizi sıkar diye düşünüyorum. Ya da oyunu bitirmek için bir saatle çekebilirim. Bakarız ya. Yani onu belirleriz gün geçtikçe. Bakalım ne olacak oyunumuzda. Yani eğleniriz, takılırız, görevlerimizi yaparız ve seri biter. Kenara atar. Diğer oyunlara kaldığımız yerden güzel güzel devam ederiz. Neyse, video geçiyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım. Evet, kaldığımız yerden... Allah, ne oldu lan? Ben burada birkaç test yaptım. Neyse, nerede kalmıştık? Ah evet, görevlerimiz vardı. Hadi yardıralım görevlerimize. Hadi ben videoyu burada keseyim. Orada görüşmek üzere. Bas kardeşim. Evet, az kaldı. Neresi geldik? Şuraya ben bir drift'i koyarım dayı. Oy, evet, peki dönemedim de. Selamun aleyküm. Dayı. Evet, hadi bakalım yürü. Lester Reis, selamun aleyküm.
What's going on?
Just enjoying
Selam.
See, we're about to do something really, really bad.
Tamam dayı, geç ya. Benim için sinematik önemli değil ya.
B building, parking lot entrance.
So, you got any idea how we'll scope it out?
Yardır dayı, yardır.
Uh, not really, but I thought we'd start by finding a way into the building.
Yardır.
Going in through the parking lot?
No, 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 we're waiting for someone janitor.
Şuradan bir drift'i koydum mu?
All right.
Öf be, drift master mısın be?
Janitors are all on temp contracts. They get replaced when their backs go or they ask for a day off. So,
Oy, bu güzeldi.
turn him, you're in.
Bu güzeldi.
Okay.
Kabul edin, bu güzeldi.
Your guy?
I'm in the temp company's database right now. Found a guy about to clock off.
Hayır, çarpacağım.
Let me see. Harvey Molina, eight three S L seven two two.
<laughs> Tamam, bu da güzeldi. Hop, selamun aleyküm.
Follow him, see what we think. He should be coming out here soon.
Wait for the Junior's car. Tamam. Junior'ın arabasını bekleyelim. Aha. Bu herhalde.
Here we go. That's not it.
So, what do you think about this whole messed up situation?
I think they'll either kill you after this is done, or keep you doing these stupid jobs until they don't have to kill you because someone else has done it.
Ne yapıyoruz ki?
Yeah, that sounds about right.
Ee, Aha. Bu mu?
Something's coming. This is not the car we're looking for.
Bu da değilmiş.
So what do we do?
Now, what can we do? We do the job. And maybe you can delete the files when you're inside.
Şöyle ver aşağıya.
What else you're doing? That might be a way out.
Yeah, well, a way out is exactly what I need.
Aha, kola var. En sevdiğim. Hadi. Hey hadi. Aha, bu herhalde.
What's this?
Plakası ne?
Uh, not our guy. It's hard to get motivated on a job without financial incentive.
Bu da, bu da değil. Hadi be dayı, hadi be. Sıkıldım.
That spur won't be there for the crew. Now, I'm gonna ask Mister Haines for a budget, maybe the leftover cash from the Toledo store, but we need something.
Hadi dayı hadi.
Yeah, see what we can do.
Hadi. Kesin budur artık. Kesin budur. Aha. Net bu.
That's it? Nope.
Aa, hadi lan. Bu ne oğlum? Neden bu kadar uzun yapmışlar bu görevi? Bilerek mi yaptınız oğlum bunu? Allah Allah, Allah Allah. Tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe estağfurullah. Dayı seni sert sert pompalayacağım. Net budur artık.
That's the one.
Bu.
You know the drill. Couple of car lengths.
What's gonna happen when this guy gets wherever he's going?
He's gonna get his severance package.
Huh, I can't tell if that's some creepy euphemism or a plain statement of facts.
It's whatever you want it to be.
<laughs> Okay.
Tamam. Araba da güzel ha. Audi. A altı mı ne bu? A dört mü? A altı değil de.
Hey, you mind? Put away the smartphone or pad or whatever the hell that is for a minute.
A dört'e benziyor.
No surfing while I'm trying to tail this guy.
It's work-related.
Yeah, well, I'd prefer all hands on deck right now, if it's okay with you.
Hadi.
God, you're worse than my son.
Aha.
You wanna break into the F I B's West Coast headquarters, you're gonna need more than a janitor's license plate number. Let me work on some angles while you, uh, keep this car behind that one in between these white lines.
That's it. I mean, other than a few missing expletives in terms of racial abuse.
This much distance is a little reckless for my taste. Close in. I just spoke with Agent Haines. We've got the budget to pull this off.
Good.
Dur dayı dur dur.
Come on. What do we do when he gets home? What do we need from him?
We need cooperation, and maybe his overalls and an I D.
And if he don't cooperate?
You know what it's like to clean up shit for Steve Haines? He'll cooperate.
Hadi dayı ne yapıyoruz?
Şimdi beni fark edemez artık herhalde. Kaç araba var oğlum?
He's making a left up there.
Neden yavaşladı bu? Aa, burada dönecek.
He's pulling up. Park down the block.
Tamam, bıraktım.
Time to make Harvey an offer. Feel him out.
E, adam indi. Ne yapmam gerek? Ne yapmam gerek? Takip mi edeceğiz? Herhalde takip ediyorum. Aha.
You got another one of those, Harvey?
Aha, yakaladık.
The guy with your best interest.
Yakaladık onu.
Fill your pockets with money. All you gotta do is take a little vacation. Hey, I work two jobs, man. Take any break I can get. Hey, you want the beer? Nah, just take the overalls. Oh, and your I D. It's in there. Oh, and Harvey. Probably don't need to say this.
Ne?
I play ball, I'll be forced to do something I really don't want to do. Enjoy your beer.
Ne oldu? Ben anlamadım. Adam bir çanta hazırladı. Biz de onu aldık. Ve şu anda gidip arabamıza biniyoruz. Allah Allah. Ben anlamadım.
Successful?
Oh, yeah.
We gotta go back to my office.
Neyse hadi oraya kadar sizi bekletmeyeyim, ben gideyim. Orada görüşürüz. Hadi bakalım.
L S Bank, so I thought right.
İzleyin şimdi, drift'e bakın. Drift'e bak. Bak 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 bak.
You sure you need these plans?
Drift, drift'e bakın, drift'e bakın.
Yeah, I do. If I'm gonna bypass a couple of hundred million dollars worth of
Dayı ne yapıyorsun? Oy, nasıl girdim?
Millions? They blew that much.
Aha, bu Franklin arabası değil mi la?
No, I think he's already here.
Bu Franklin arabası. Koş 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 koş. Vallahi bu Franklin arabası.
Ofis burası herhalde. Demiştim. Ben demiştim. Ben demiştim.
Steve.
Tamam geç la geç. Yaptık mı görevi de? Save. Mission passed. Cleaning out the burrow. Güzel. Şimdi M'e gideceğiz. Hadi o zaman biz M'e gidelim. M orada. Orada görüşürüz. Arabayı da vurduk la. Hadi bakalım yardır. Evet, selamun aleyküm. Hop geldim. Ne oluyor burada? Michael. Ne oluyor Michael Reis? Ne bu müzikten telif yerim. Çıkıyorum. Net telif yerim abi. Biz riske almayalım. Aha çocuğumuz. Hop ne olan?
Oh.
Ah hey.
Sorry I spiked you, okay? I just, I get so mad and I can't control things, and then just balls on top of me.
Ne lan? Terbiyesiz.
Life sucks right now, and I don't know what to do except I want to say I love you and hug it out. But all that wimpy shit is just, well, I'd say gay, but I have some friends who are gay, so that's not cool anymore.
Gay mi? Ne oluyor oğlum? Got the bean machine. Gidelim bakalım. Atla. Arabada vuruk ya. Yaptırmam lazım. Aha yakın lan. Yakınmış. Ben
What's been happening? You know,
pardon.
I don't know.
<laughs> Hesap edemedim.
I don't know. Well, what's been happening?
Çok iyi, çok pis araba sürerim bu arada.
Uh, thanks. It's been, it's, It's anyone's guess. Yeah.
Selamünaleyküm.
I get it.
Gel bakalım. Michael Reis. Gel bakalım ne oluyor?
A little bit less lifestyle guru, a little bit more bored. Excuse me, I write a screenplay here.
Kim lan bu? Bu karımız değil mi la?
Baby.
Michael?
Karımız vallahi. Bu adam kim?
Oh!
That's my son!
Kim lan bu adam? Hayırdır lan?
But I ask polite that you show my wife a little respect.
Ne oldu lan sana? Karıma karşı, karıma karşı sana saygı duyuyorum gibi bir şey cümle kurdu.
I ain't gotta go there.
Buradan git diyor.
One time, nicely.
Michael, just...
Bir kere söylüyorum sana saygılıca.
Anything for you, sweetheart.
Aha. Oy. Oy. Michael Reis. Sinirli.
Is he alive?
Aha.
Yeah,
Oy.
listen, Amanda.
Amanda.
I want
Ne diyor?
I mean to say, I just...
Mom is that he's a pathetic, old, drunken mess.
Hmm, keşke bir Türkçe atısı olsaymış.
Prima donna yoga instructor with an anal fixation.
Tamam, bu bizim... Allah reis sinirli. Bu bizim kırmızının yoga hocası.
That's a shot.
Herhalde bizim çocuğa ters bir şey yapmış. Michael da sinirli.
Freelander's office.
Ben bunu anladım vallahi.
All of us.
Tamam ya, hadi geç. Sıkıldık.
Meant to be a
Go to Tattoo Parlor. Tattoo mu yaptıracağız bizim oğlana?
Tracy's getting another tattoo.
Allah Allah.
Oh, God, no. That
Allah Allah.
Laszlo, that ass.
Bu burası artık uzak ya. Hadi oraya gidelim.
Tracy wants something.
Orada görüşürüz sizlerle birlikte.
Her shame after you and Uncle T cut her cameo.
Maybe you ought to help her out with that.
Maybe we ought to.
Let me ask you, back there with your mom, that went okay, didn't it?
Anything that ends with Fabian's burst eardrum is...
O yine bir drift geliyor. Hazırlanın.
I mean with me and your mom.
I think it's an important first step in, like, the direction.
Oy! Nasıl döndüm? Nasıl döndüm? Bence on on. on on bir dönüştü bu arada. on on bir dönüştü bu arada. Bu ne lan?
Looking for something hip that does some sexual violence with a possum in a sack.
Ne lan? Ne oluyor?
Listen, you want to make it in Vinewood, you gotta deal with whatever it takes.
Aha. Kızımız.
We think whatever it takes is a press borderline alcoholic.
Kızımız. Ne oldu oğlum? Olaylar var.
Host the third most popular talent show.
Bu da kızımızın yönetmeni olması gerek.
Female demographic.
On the show if I blow you?
You could wear some black.
Selamun aleyküm.
Oh, whoa!
Oo, ne oldu lan?
That was entirely out of context.
Sen bizim kızımla ters mi yaptın lan?
Jim, Pigs later, sit on him. Laszlo
Sen seni mahvederiz oğlum.
Whoa, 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 whoa. Stay put, you lame ass.
Sen geri doğrul.
What?
Aha. Al sana.
Popping a fucking tent over here?
Al sana. Al sana.
You pouty fucking hipster!
Al sana.
Ow! Oh, oh, that looks hurty. Here, let's get rid of
Ama bizim... Allah.
God!
Ne lan?
What's daddy number two?
Tato tato da yapacağız adama. <laughs> Güzel güzel. Aha.
I always thought tramp stamps to be classy.
Tato. Ya bakalım.
Look, are you gonna tell me what you're drawing, or, or is it a surprise?
Hadi.
Just relax, okay? Should I draw his pubic hairs?
Lan ya. <laughs> Ne çizdin görse?
You got like a...
Oğlum ne çizdin sen?
Oh yeah, I'll get you a mirror, smash you over.
Michael Reis sinirli. Aha.
Snip, snip.
Saçlarını kesecek.
Real one-stop shop.
Michael Reis çok sinirli. Oy. Adam saçını da kesti.
Signature my ponytail.
Oğlum adam mahvettin.
No, what you gotta
Michael çok sinirli.
Yeah, stop sucking on your fiddlestick.
Look, okay, guys, that was a joke. I'm a clown.
Şaka bir şey yapmış diyor.
You're gonna put her on your show and you're gonna make sure she looks good.
Michael çok sinirli oğlum.
Not a fear of just do it.
Michael Reis çok sinirli.
Who knew you?
Michael Reis çok sinirli oğlum.
It's one of those skills you pick up in prison.
Bir kilometre bil bil mi?
In your name on someone's ass.
Abi nereye götürüyorsun bizi ya? Of. Hadi gidelim oraya, ne yapalım oğlum? Baya uzak ya. Of. Hadi hadi.
Difficult, but your therapist.
Arabayı yine vurduk. Ama geldik.
Literally, like Fabian around the head with a laptop? Oh yeah, like
Selamun aleyküm. Aha bizim.
Let's go inside.
Hadi bakalım. Evet. Burası ne şimdi? Ben anlamadım. Bu kim? Çek ya. İzlemek istemiyorum. dört bin dolar girdi. Çüş. dört bin dolar götürdüler ya. İnanılmaz ya.
Have fun.
Evet. Geldik evimize. Selamun aleyküm.
Just don't want it to be more of the same.
Evet, yine bakalım. Yaptık mı bu görevi de?
Kids, room.
Hadi çocuklar. Mission passed. Güzel. Ne oldu? Ne oldu? Nereye gittik? Bu kim la? Trevor. Olabilir mi? Trevor. Evet, Trevor. Trevor yine neredesin oğlum ya? Bu adam manyak harbiden ya. Bu adamlar kim oğlum? Trevor Reis kapışmış. Reis. Bu bana neden var ki? Oğlum bana neden Trevor'ı verdi ki? Çık dayı çık çık. Ben Trevor istemiyorum. Michael istiyorum oğlum. Michael S görevimiz var tabii ki. Michael'e S görevi yapacağız. Evet. Aa, yine bir skandal. Yine kızımız isyan çıkarıyor.
I'm sorry, Tracy. I'm just trying to help you the best I can.
Am I meant to find a job? Or is a job meant to find me?
Karam bir çık ya. Arabamız burada mı? Arabam nerede oğlum benim? Ha, dışarıdaymış. Tamam hadi biz eski görevine gidelim. Orada sizlerle birlikte görüşüyor olacağız. Arabamız da tamirli tabii ki. Kim ayarlamış lan oradan onu? Hadi bakalım. Evet, selamünaleyküm. Ne var lan burada? Selamünaleyküm. Allah. Selamünaleyküm. Ne oluyor?
Tutacağım onları. Al şu Range Rover'ı. Range Rover al. Range Rover al. Benim arabam nerede ya? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Araba çok güzelmiş. Aa, kaza yaptı.
You pathetic millennial!
Aa, sıkıyor lan.
I thought you were a tough guy. Back off! How you like me now?
Öldürdüm. Leave the area. Hayırdır lan, sen kime sıkıyorsun? Tamam, Solomon'u arıyoruz. <laughs> Solomon mu? Balık mı lan bu? <laughs> Solomon balığı.
Uh, yeah, you're throwing me soft. Rum run. But
Hop reis.
those guys,
Ya senin ben beyinsiz, beyinsiz herif seni.
yeah, you and me both, brother.
Orta parmağı sokma sokarım. Tövbe tövbe. Bak hanımefendi ölmüş yanında. Go to the office. Tamam.
Of course, I'll be right over.
Bak seni öldürürüm lan. Öldürürüm lan seni. Ya dayı sikerim. Tövbe tövbe. <clears throat> Öyle bir şey yok bu arada. Küfür etmedim, öyle bir şey yok. Yanlış duydunuz. Ya polis mi koş koşturuyor beni ya? Cidden mi ya? Evet, sallar gibi beni. Çık hadi. Tamam, kolaydı abi. Yardır. Yardır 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 yardır. Selamun aleyküm. Pardon, bütün etrafı döktüm ya. Özür dilerim. Ben buraya park ederim kardeş. Hayırdır? Evet, Solomon ofisine geldik. Solomon. Tamam ya, ne yapayım Solomon'la görüşmenin? Çek çek. Görevi yaptık mı? Tamam, kaç dakika olmuş videomuz? yirmi üç dakika. Bir, bir görev daha yapalım. Salarız. Tamam mı? Bir görev daha yapalım. Bir görevci daha yapalım.
Çık bakayım geriye. B, B'ye gideceğim artık. Ne yapayım? B'ye gidiyorum. Hadi bakalım B'ye gidelim. Bakalım bu B neymiş, neciymiş öğrenelim. Ha, Franklin arıyor.
It's Franklin, man. I'm following the architect. All right.
Franklin'e geçtik. Ne oldu oğlum? Ne oldu şimdi? Franklin. Tamam, Franklin Michael aradı ve biz burada inşaat binasındayız. Bu adam kim?
Hey, stupid!
Aptal mı? Kim dedi bana aptal lan? Aha. Şu adamı takip ediyoruz herhalde. İşçi olarak buradan mı başladık? Ne olduk? Gizli görevde miyiz? Neredeyiz? Lan dur. Yanlış bir şey yapma.
Anything we need to be worried about? The only thing we're worried about is you changing the plans again. There's always scope for improvement. Always is.
E, ne yapıyoruz abi bu adamla?
Drilled the new caissons on the west side. Kidding. Bedrock ends there.
Asansör geldi iki tane.
Uh, no drama.
Bu adamla herhalde yukarı çıkacağız.
I ain't taking a fall for this.
Yani öyle. Michael Franklin de iyi ha, kasları yapmış. E'ye basıyorum. Bastım. Çok hızlı çıkıyor lan bu.
Oh, look. The great R T. Study 'em and study 'em hard. I was gonna wipe my ass on 'em. That's the engineer's plan.
Ne o lan?
Treat like a religious text, remember? Yeah, that's it.
Bu kim ya? Ve biz neden onu takip ediyoruz? Sorulması gereken sorular. Aha. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
This guy.
Ne lan?
Anyone know this guy? Hey, excuse me.
Kaç.
Be here?
Hayır, polisler koşturuyor beni. Ben bu adamları aşağı atmak istiyorum. Nasıl atabilirim? Nasıl atabilirim ben bu adamları aşağıya? Buradan. Gel. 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 Aa, dayı kaç.
Görüşürüz. Ben kaçar. Polisler geldi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oh. Ya buranın çıkış yok. Nane yedik. Aha, onlar ondan kapışıyor. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ha, vurma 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 vurma. Bana bana saldırmayın oğlum, manyak mısınız? Kaç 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 kaç. Şu Mustang'i al, şu Mustang'i al. Polis var sağ tarafta. Pardon, pardon, pardon. Pardon, virajı alamadım. Tamam, güzel yaptık. Bu araba da güzel ha. Allah. Ya orada mı durulur ya? Bak şöyle geçerim ben buradan. Ah be. Abi geçemedim ya. Az kaldı. Bölümümüzü bitiriyoruz. Az kaldı. Bak şuradan ben dönerim. Abi orada durmasanıza ya. Ne oluyor ya? Abi ya öf. Neyse geldik. Geldik. Tam da sırtımızdan vurulmuşuz ha.
Ah.
Selamun aleyküm. Tamam.
If you favor
Tamam geç geç geç. Bunlar ne abi? Büyük görev var diğer. Bak. Çok büyük görev var. Çok büyük görevimiz var diğer bölüm.
We have a winner. I'll make arrangements for
Tamam dayı, hadi hadi hadi. Helal. Archive Plans. Sonraki S görevimiz var. Ona da yapacağız. Diğer Bölüm. Hadi o zaman bölümümüzü burada bitiriyorum. Facecam açıp veda edelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani güzeldi. Eğlendik. Yani ben eğlendim ve umarım siz de keyif almışsınızdır. Devamı bu hafta içerisinde gelecek. Yani bu aralar G T A beşe yük veriyoruz. Far Cry bitirdik. Onu şimdi akacağız. Bu arada saçlarım, bak düşündüm onu şu anda. Yağlı değil. Az önce duştan çıktım. Yani ıslar, yağlı değiller. Sonra abi saçların yağlı falan <laughs> demeyin. Islar yani. Bunu da buradan söylemiş olayım. Neyse, şimdilik kendinize iyi bakın. Bye bye.